Dağınık bir çıkış oldu. üç numaralı Hırçınkaya beş boy kadar, altı numaralı Rüya gibi iki buçuk boy kadar, dört numaralı Aygökse bir boy kadar koşuya geç başladı. Liderliği iki numaralı Güne Bakış aldı ve ilk iki yüz metre geçildikten sonra bir boy fark yaptı. İkincilikte yer tuttu beş numaralı Dilek Kaya, bir boy kadar geride iç kulvarda bir numaralı Buseli var. Temposunu yükseltip gelen altı numaralı Rüya gibi dördüncülüğe sarktı. Onun bir buçuk boy gerisinde Aygök beşincilikte, üç boy geride son sırada da üç numaralı Hırçınkaya sırasıyla Kısraklar bin dört yüz metre start yerine doğru ilerliyor. iki numaralı Güne Bakış liderliğini bir buçuk boy farkla sürdürüyor. İkincilikte dış kulvarda ekürülerden beş numaralı Dilek Kaya var, bir boy geride. altı numaralı Rüya gibi bin dört yüzü üçüncü sırada geçti. Onun bir boy gerisinde bir numaralı Buseli. Yarım boy geride dış kulvarda dört numaralı Aygök beşincilikte. Bir buçuk boy geride son sırada da üç numaralı Hırçınkaya sırasıyla bin iki yüz metre start yeri geçiliyor. iki numaralı Güne Bakış liderliğini bir boy farkla sürdürüyor. beş numaralı Dilek Kaya ikincilikte. Onun bir boy gerisinde iç kulvarda bir numaralı Buseli var. Dışta altı numaralı Rüya gibi. Şimdi yaptığı ataklarla temposunu daha da yükseltti Rüya gibi ve Güne Bakış'ta liderlik için çekişmeye başladı. üç boy kadar geride üçüncülükte kaldı Dilek Kaya. Dilek Kaya'nın bir boy gerisinde bir numaralı Buseli var. iki buçuk boy kadar geride Aygök, daha sonra Hırçınkaya sırasıyla Kısraklar son sekiz yüz metreye doğru yaklaşıyor. iki numaralı Güne Bakış tekrar arayı yarım boya kadar çıkardı. Lider altı numaralı Rüya gibi ikinci sırada. Bir boy geride bir numaralı Buseli iç kulvarda üçüncülükte. Onun yarım boy dışında beş numaralı Dilek Kaya var. Dilek Kaya'nın dışına dört numaralı Aygök geldi. üç boy geride son sırada da üç numaralı Hırçınkaya sırasıyla son altı yüz metrede geçiliyor. iki numaralı Güne Bakış düzlüğe çıkılırken de yarım boy bir boy farklı avantajlı. İkincilikte altı numaralı Rüya gibi var. Onun dışına dört numaralı Aygök geldi. İçeriden de bir numaralı Buseli ataklarına başladı. Son dört yüz metreyi ortada, pistin ortasında bir buçuk boy farklı önde geçti iki numaralı Güne Bakış. Dış kulvardan Aygök, içeridense Buseli atağa kalkan kısraklar. Son iki yüz metreye yaklaşılırken iki boy farklı iki numaralı Güne Bakış koşuda lider, dışarıdan dört numaralı Aygök, içeriden Buseli gelmeye çalışıyorlar ancak son yüz elli metreyi arayı üç boya kadar çıkartarak önde geçti iki numaralı Güne Bakış. Sonlarda da üç boy farkla önde ve yarışı Mehmet Salih Badışoğlu ile iki numaralı Güne Bakış kazanıyor. dört numaralı Aygök ikinci, bir numaralı Buseli üçüncü, üç numaralı Hırçınkaya da dördüncü oldu. Koşuyu iki numaralı Güne Bakış Mehmet Salih Badışoğlu ile kazandı.